Değerli dostlar, Balkanları takip ettiğimiz gibi Kafkasya'yı da takip etmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye açısından bir başka stratejik bölgeden söz ediyoruz. Ve orada çok yönlü bir tartışmanın devam ettiğini görüyoruz. En önemli açıklama bu Ermenistan'la Rusya arasında tartışma devam ederken Ermenistan Adalet Bakanı Grigor Minasyan'dan geldi. Ve bakın ne dedi. Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma Statüsü kabulü Ermenistan'ın egemen alanlarıyla bağlantılı ve uluslararası sistemdeki elini güçlendiren bir karardır. Bunun Rusya ile bir bağı yoktur. Bu yolla savaş suçlarına karşı koruma sağlamış oluyoruz. Ayrıca mahkemenin Putin hakkındaki kararından çok önce bu süreç başlamıştır diyor. Ve Paşinyan da bir açıklama yaptı ve Ermenistan'ın Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma statüsünü parlamentosunda onaylayacağını duyurdu. Bu şu demek. Ortak Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün lider ülkesi Rusya'nın lideri Vladimir Putin herhangi bir görüşme veya konferans veyahut ne bileyim bir toplantı için bundan sonra Erivan'a gelemeyecek. Çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi biliyorsunuz Putin hakkında ve çocukları kaçırdığı, yani Ukrayna'da çocuk kaçırmayla, çocukları Ruslaştırmayla bir tür insani soykırım suçu işlediği gerekçesiyle tutuklama kararı vermiş durumda. Putin bu yüzden şeye gidemedi biliyorsunuz, Güney Afrika'ya, hatta bence Hindistan'a da gidemedi neme lazım diye. O yüzden şimdi bir de Ermenistan çıkıyor. Bu Rusların burnunun ortasına vurulmuş bir yumruktur. Yani benim tanıdığım Rusya bu gelişme ve bu açıklamaların hesabını bir gün er veya geç Erivan'dan sorar. Şimdi biliyorsunuz Rusya lideri son açıklamasında esasında Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Karabağ, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü bünyesinde yer almış egemen bir toprağı olarak kabul etmesine soğuk baktığını esasında sergiledi. Yani dedi ki eğer Ermeni liderliği Karabağ Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü içinde yer alıyordur demeseydi bugün bu yaşanılmakta olan olaylar yaşanılmayacaktı dedi. Bunun tersten okunuşu, ya arkadaş siz niye bu Karabağ'ı böyle kabul ettiniz ve niye şimdi de ağlıyorsunuz? Bizim de elimizi kolumuzu Karabağ'da bağladığınız anlamında bir konuşmaydı bu. Çünkü Ruslar Karabağ'ın statüsünün belirlenmesini istemiyorlar.
Karabağ'daki o yasa dışı, meşruiyet dışı, eli silahlı adamların da içinde bulunduğu yapının varlığını sürdürmesiyle kendilerine ihtiyaç duyulacağını ve Güney Kafkasya'da ve özellikle de Azerbaycan'ın egemen topraklarında var olacaklarını düşünüyorlar. Şimdi tabii Paşinyan buna bir cevap verdi. Dedi ki uluslararası hukuka göre Karabağ'ın Azerbaycan'ın bir parçası olması üçlü deklarasyonun kabul edilmesine engelse, çünkü Rusya bunu söylüyor. Yani siz diyor Karabağ'ı böyle kabul etmeseydiniz biz Karabağ'ı ayrıca üçlü deklarasyon çerçevesinde statüsünü belirleyecek şey yapacaktık. Konferanslar, toplantılar, müzakereler yapacaktık. Rusya diyor bunu. Ve bu engel Rusya Federasyonu tarafından yaratılmıştır. Çünkü Kasım ve Aralık 2020'de Rusya Federasyonu Karabağ'ın uluslararası alanda Azerbaycan'ın bir parçası olduğunu zaten ilan etti. Ermenistan müttefikleri bu konuda sessiz kaldığı için Azerbaycan toprak bütünlüğünü tanımak zorunda kaldı dedi. Yani esasında şöyle bir durum olmuş anladığım kadarıyla. Savaşın o sıcak devamında herkes tabii elini eteğini çekince Karabağ'dan, Ermeniler de şunu görmüşler ya, Ruslar Karabağ'ı önemsemiyor veya şey yapmıyor, ayrı görmüyor. Amerikalısı öyle böyle falan. Biz de artık tanımak zorundayız diye düşünmüşler. Şimdi herkes onlara diyor ki niye tanıdınız? Esasında tanımak zorundaydı. Zaten Karabağ Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün ayrılmaz bir parçası. Yani şey olarak, fakat bu tartışma bile esasında Karabağ üzerindeki küresel güçlerin nasıl oyunlar oynadığını göstermesi bakımından çok ama çok önemli bir işaret olarak aydınlanmalı. Bu arada Orta Asya Cumhuriyetleri Duşanbe, yani Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de bir zirve gerçekleştiriyorlar. Yıllık zirveleri bu, Orta Asya zirvesi. Her yıl bir başka başkent. Geçen yıl Kırgızistan'daydı. Bu yıl Orta Asya devletleri Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e çok büyük bir destek sağladılar ve onu şeref konuğu olarak kabul ettiler, çağırdılar. Esasında ben bu olayı biliyorum. 2022 yılında Kırgızistan'a gelecekti esasında İlham Aliyev. Fakat o dönemin Kırgızistan Dışişleri Bakanı bir ara çıktı, dedi ki evet biz İlham Aliyev'in bu bizdeki bu zirveye gelmesini çok isteriz ama bir uzlaşma olması lazım. Üyelerden biri rahatsız oluyorsa o zaman bizim yapabileceğimiz bir şey yok demişti ve o zaman da anlamıştık ki Tacikistan Cumhurbaşkanı İmam Ali Rahmanov tıpkı Alexander Lukashenko gibi Putin'in yakın 30 yıllık arkadaşı İlham Aliyev'in Ukrayna konusundaki politikalarından da rahatsızlık duyarak bu buluşmayı erteletmişti. Fakat şu işe bakın, demek ki Rusya nasıl bir irtifa kaybettiyse son bir yıl içinde İlham Aliyev, İmam Ali Rahmanov'un <laughs> konuğu olarak Duşanbe'ye gitti. Orada çok özel bir şey söyledi ve esasında Ermenistan'a da bir tür pas attı. Çünkü Azerbaycan'ın barış önerileri şu anda Erivan'a ulaşmış vaziyette ve bazı aklı başında Ermeni siyasiler bugün yaptıkları açıklamalarda İlham Aliyev'in göndermiş olduğu barış metninin kabul edilebilir bir metin olduğunu ifade ediyorlar. Detayları gördükçe vereceğim. Fakat Aliyev'in Duşanbe'deki konuşmasında bütün bir Orta Asya'ya şöyle bir tablo verdi. Bakın dedi, Türkiye, Azerbaycan, Orta Asya. Yani bu Orta Asya'nın dedi Batı'yla bağlantısı bizim üzerimizden geçiyor. Ben geçiş ülkesiyim. Sonrasında Türkiye ve Avrupa var. O yüzden dedi bu çerçevede öncelikle Bakü, Tiflis, Kars demiryolunu çok iyi kullanmamız lazım ve Zengezur koridorunun da açılmasıyla müthiş bir ticari yapılanmayı sağlamamız lazım. Bundan herkes faydalanacaktır dedi. Herkes faydalanacak. Bu sadece Türk dünyası veya Tacikistan'dan bahsetmiyor. Bu esasında Ermenilere de ya akıllı olun, topraklarınızdan çok önemli bir yol geçecek. Bu yol sadece o sizin toprağınızın üzerinden geçecek. Siz de bu işin içine girin, büyük para kazanın. Çünkü bakın Bakü, Tiflis, Kars demiryolunun şey taşıması, kargo taşıması 2021'de 15 milyon ton, 2022'de 25 milyon ton, bu yılın sonuna kadar 40 milyon tona gelecek. Şimdi müthiş bir ticaret var, zaten başlamış. Yani Ermeniler bir an önce akıllarını başlarına toplarlarsa karlı çıkabilecekleri de bir durumdan bahsediyoruz. Bu arada İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan Ararat Mirzoyan'la, Ermeni mevkidaşıyla bir telefon görüşmesi yaptı ve şöyle bir açıklama yapıldı İran Dışişleri Bakanlığı'ndan. Ermenistan ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından gerçekleştirilen ortak askeri tatbikatla ilgili olarak Abdullahiyan, bölgede yabancı güçlerin varlığının durumu daha karmaşık hale getirebileceğini kaydetti. Kapsamlı barışa ulaşmanın tek yolu 3+3 formatıdır dedi. 3+3 formatı biliyorsunuz. 3 Kafkasyalı, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, 3 bağlantılı Rusya, Türkiye, İran olarak gözüküyor. Ve bu arada Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov ile İran Genelkurmay Başkanı Muhammed Hüseyin Bakeri bir telefon görüşmesi yaptılar ve İran tarafı bizim sizinle hiçbir alıp vereceğimiz yok, sınırınıza da askeri yığınak falan yapmıyoruz dediği yolunda bilgiler geldi. Takip ediyoruz. Hoşça kalın.